Bir defa daha haklı olduğumuz gün yüzüne çıktı ve bize bu sorunun çözülmesiyle ilgili Sayın Süleyman Soylu bizlerin huzurunda namus ve şeref sözü verdi. Bu sözü en geç Ocak ayının on beşine kadar Soma sorununu bitireceğini, sonlandıracağını sözünü verdi. Ve biz bir avuç işçi olarak bizim ulaşabilecek olduğumuz en son noktaya ulaşabilecek olduğumuz en son nokta olan bir avuç işçi inanmış, bu yola baş koymuş, sözleşmiş, bir zincirin halkası olmuş ama kopmamış arkadaşlarımız olarak bu yoldan ölmek var, dönmek yok sözünü göz önünde bulunduraraktan biz bu işi başardık. Bir avuç işçinin neleri başarabileceğini Soma ve Sarı Sendika ve onlar da oradaydı. Bizden utanç duydular, yaskın oldular. on dört yıllık bizim yanımızda olmayanlar dün bizim karşımızda mahcup duruma düştüler. Sanki bu sorunu biz çözmüşüz havası yaratmaya çalıştılar. Ama baktılar, baktılar, baktılar ki bir avuç madencinin başarısı ta bir yıl olmamış kurulmuş bir maden iş sendikası öncülüğünde biz bu başarıyı elde ettik. Ve Soma'da bundan sonra sendikacılığın nereden nereye döndüğünü, herkes artık kimin bu davayı başardığını artık gayet net şekilde biliyor.